Kızım Tolga'na üçüncü oldu. Ondan sonra ooo Caner,
Şarjı bayağı yapmıştı. Bence ama birinci dakika azaldı. Kaç tane çek?
Değerli Belediye Başkanım, kıymetli misafirler, kurdelamızın kesiminden önce kısa bir bilgilendirmede bulunalım. Bu yılki yarışmamıza üç yüz altmış bir fotoğraf sever, bin üç yüz otuz fotoğrafla katıldılar. Seçici kurul üyelerimizin ve Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu yetkilimizin titizlikle değerlendirmeye tabi tuttuğu fotoğraflardan otuz adedi sergilemeye değer kategorisine girerken beş adedi mansiyon, bir adedi Zeytinburnu Belediyesi özel ödülü, bir adedi üçüncülük ödülü, bir adedi ikincilik ve bir adedi de birincilik ödülüne değer görüldü. Şimdi yarışmamızın ev sahibi çok kıymetli belediye başkanımız Sayın Ömer Arısoy ve değerli protokol sergimizin açılış kurdelasını kesecekler. Hayırlı olsun diyoruz alkışlarınızla efendim.
Kitaplardan, YouTube'dan, şuradan, buradan okuyarak.
Sabit Kalfalı dedin, Ara Güler dedim, başka?
Ara Güler, ondan sonra National Geographic'in kitaplarından oluyor bazen, işte kompozisyon. Bunları e, takip ederek, kendimi geliştirerek, genelde fotoğraf izleyerek.
Çok tebrik ederim.
Böyle şekilde bu
Biraz daha federasyonla uğraşıyoruz. Tabii resmi Ama işte şartnameyle alakalı bir durum var.
Onu gene konuştururuz.
Şartnamede aykırı değil.
İçeride beni hissiyat olarak etkileyen şey, hani bu gelenekten bahsediyorsunuz ya, zaten Türk misafirperverliğimizle alakalı bir şey.
Tabii tabii. O hissiyat bize geçti yani, jüriye geçti.
Pandemi sebebiyle hani insanlar birbirlerinden kaçarken o aile olmaz çayımızı da içeceksiniz, haber yapıyorduk çünkü. Çayımızı, kekimizi yedik.
Haber için mi geldi?
Evet evet haber için oradaydık. İşte.
Demircide stres var, şey tamirat var, emek var. Bu onun için seçildi. Bu fotoğrafta itiraz edilen fotoğraflardan birisi bu oldu. Yarışmacıdan orijinal ramını aldık. Otobüste giderken camdan yansıyan fotoğrafı çekmiş. Bu da çok çok keyifli, çok güzel bir fotoğraf. Evet, otobüsten giderken cama yansıyan fotoğrafı çekmiş. Ramını istedik, orijinal ham halini istedik.
Zeytinburnu Belediye Başkanlığımız ve Türkiye Fotoğraf Sanatı Federasyonu tarafından düzenlenen ve bu yıl onuncusunu gerçekleştirdiğimiz Zeytinburnu konulu fotoğraf yarışması ödül törenimize hoş geldiniz, şerefler verdiniz efendim.
Şimdiden ilkine baktığımızda ve bu fotoğrafların, katalogların gelecek yıl, yıllarda geriye dönüp bakıldığında büyük bir belge, büyük bir arşiv niteliğini taşıyacağını düşünüyoruz. Zaten o sebeple bunu sürdürüyoruz. Önümüzdeki yıl inşallah yeniden öyküyü dahil edeceğiz. Jürimizin, değerli hocalarımızın önerisi de bu doğrultudaydı. İnşallah on birincisini yeniden öykü, öyküyü de dahil ederek yapacağız. Bütün fotoğraf sanatçılarına, fotoğraf ilgililerine, meraklılarına çok teşekkür ediyorum. Biz onların üzerinden Zeytinburnu'nun iyi fotoğraflarını, Zeytinburnu'nun iyi belgelemiş oluyoruz. En baştan itibaren Berhayat iken Ara Güler Bey de e, jüri üyelerimizdendi. Bu vesileyle kendisini rahmetle e, burada analım.
Şimdi ödül törenimize geçiyoruz müsaadenizle. Üçüncüsü olan fotoğrafımıza. Yarışmamızda üçüncü olan ve üç bin beş yüz liralık ödülün sahibi olan Piknik isimli fotoğrafıyla yarışmamıza İstanbul'dan katılan Şebnem Coşkun hanımefendiyi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Evet.
Gencimiz çok anlamlı bir fotoğraf karesi, yer mansiyon, üçüncü Leyla ödül olan yedi bin beş yüz liralık ödül almaya hak kazanan Berber isimli fotoğrafıyla yarışmamıza İstanbul'dan katılan Sayın Erdem Kaya'yı sahneye davet ediyorum. Ve birincimize ödülünü ve plaketini takdim etmek üzere Erdem Bey biraz seri lütfen. Birincimize ödülünü ve plaketini takdim etmek üzere ev sahibimiz Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Evet. Birinci olan arkadaşımız Erdem Kaya'yı tebrik ediyoruz. Kendilerini ve saygıdeğer belediye başkanımızı bırakmıyoruz.